Ağzını her açtığında 3 çocuk, 5 çocuk diye dayatanlar bu süreçte çocuklar için, hamile kadınlar için ne yaptı sorarım size. Birleşmiş Milletler Nüfus Fonu'na göre deprem bölgesinde 226 bin hamile kadın bulunuyor. Bu kadınların gebe takibi bir yana, bu kadınlar tamamen unutulmuş durumdalar. Yok sayılıyorlar. Hamile kadınlar stres nedeniyle düşük tehlikesiyle karşı karşıyalar. Beslenemeyen lohusa kadınlar sütten kesilmiş durumda. Küçük çocuklar karda kışta sokakta kaldı. Peki bu ortamda iktidar ne mi yaptı? Koskocaman bir hiç. Depremde AFAD, AFED'in ta kendisi oldu. Ve depremzedelere çadır bulmakla yükümlü olan Kızılay meğerse çadır satıyormuş. Bunu da öğrenmiş olduk. Kayıp çocukların peşine düşmesi gereken Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı ise kayıp çocukların peşine düşmek yerine bizim peşimize düştü, bizim. Biliyorsunuz bakana sürekli olarak kayıp çocuklarımız nerede, refakatsiz çocuklarımızın durumu nedir sorularını yöneltiyorduk. İşte bu nedenle muhalefet olarak bizim hesap verme, hesap sorma yükümlülüğümüzü yerine getirmemizden öylesine rahatsız olmuş olmalı ki bakan soruya cevap vereceğine soruyu soranı suçlamaya başladı. Hakkımda suç duyurusunda bulundu. Buradan bir kez daha hodri meydan diyorum kendisine. Ve şunu unutmasınlar, ne yaparlarsa yapsınlar bizi susturamayacaklar. Bizler refakatsiz çocukların da, kayıp çocukların da peşine düşmeye devam edeceğiz. Bu konuda hesap sormaya devam edeceğiz. Bu arada Derya Yanık, refakatsiz çocukların Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı dışında hiçbir kuruma teslim edilmediğini iddia etmişti. Oysa ki daha bugün basına düşen bir habere göre Adıyaman'da tam 1100 çocuğumuz bir başka kuruluşa teslim edilmiş. Bakın bir değil, üç değil, beş değil, 1100 çocuktan bahsediyoruz. Buradan Derya Yanık'a soruyorum. Bu haberler doğru mudur? Eğer öyleyse bu çocuklarımız kim tarafından, hangi koşullarda ve neden bu kuruma teslim edildi? Bütün bu olup bitenler sizin bilginiz dışında mı oldu Sayın Yanık? Eğer öyleyse, yani siz bir bakan olarak sadece ve sadece bakmaya devam ediyorsanız o koltukta neden oturuyorsunuz? Buradan bir kez daha Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı'nı da istifaya davet ediyorum.
Değerli arkadaşlar, biliyorsunuz depremin ilk gününden beri Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun önderliğinde parti yöneticilerimiz, milletvekillerimiz, bütün örgütümüz, belediyemiz, tüm gücümüzle depremzede vatandaşlarımızın yanındayız. Ve tüm gücümüzle depremzedelere destek oluyoruz. Ama gördük ki bu süreçte betona insan hayatından daha çok değer veren zihniyet, fay hattı üzerine sil baştan kentler kurmaya halen planlar yapıyor, halen bu yönde çalışmalar gerçekleştiriyor. Bizler yeniden ölüme davetiye çıkaranların rant hırsına halkımızı asla ve asla kurban etmeyeceğiz. Yaşattıkları acılar yanlarına kar kalmayacak. Gözyaşlarımızı kurutanlardan hukuk önünde mutlaka ama mutlaka hesap soracağız. Değerli arkadaşlar, eşitsizliğe baş kaldırıyoruz. Depremin ilk gününden bu yana dayanışmayı yükseltiyoruz. Ülkemizi yeniden ayağa kaldıracak politikalarımızı hayata geçiriyoruz. Kadınlar ve çocuklar için de bir seferberlik başlattık. Bugün size biraz da bununla ilgili detaylar aktarmak istiyorum. Bugün afet bölgelerinde kadın danışma merkezlerimizi açıyoruz. Hatırlayacağınız gibi 2020 yılında 7/24 faaliyet gösteren 444 82 85 hattımızı ve Yaşamak projemizi uygulamaya koymuştuk. Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu önderliğinde hayata getirdiğimiz bu projeyle kadınlara ücretsiz hukuki destek ve psikolojik destek hizmeti sağlıyorduk. Şimdi artık kadınlar bize gelmeyecek, biz onların ayağına gideceğiz. Bu kadın danışma merkezlerimiz sayesinde kadınlara hukuki destek, psikolojik destek, ihtiyaç malzemelerinin karşılanması, sağlıkla ilgili yaşadığı sorunlar çerçevesinde doğru kişilerle bir araya getirilmesi gibi konularda gücümüz yettiğince faaliyet göstereceğiz ve Cumhuriyet Halk Partisi Kadın Kolları olarak arkamda görmüş olduğunuz Yaşamak Konteynerinin tüm afet bölgelerinde kurulmasını sağlayarak buradan kız kardeşlerimizle dayanışmayı daha da yükselteceğiz. Değerli basın mensupları, depremin yaralarını hep beraber saracağız. Yaşanan bu enkazın altında kalan iktidarı tarihin tozlu raflarına kaldıracağız. Cumhuriyetimiz 100. yılına girerken yeniden kimsesizlerin kimsesi olacak. Önümüzde bir seçim var ve bu seçimden sonra ülkemizin kurucusu ve kurtarıcısı Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün laik, çağdaş ve demokratik Türkiye anlayışını bu topraklarda yeniden hakim kılacağız. Bu seçim biz kadınlar için ölümle yaşam arasındaki ince bir çizgidir. Yaşamımız ya pamuk ipliğine bağlı ya da güvenli olacak.
Ya kadını eşya gibi gören zihniyete teslim olacağız ya da eşit yurttaş olarak insan onuruna yakışır şekilde yaşayacağız. Ya emeğimiz gasp edilecek ya da emeğimizin karşılığını aldığımız güvenceli işlerde güven içerisinde çalışacağız. Ya afet karşısında çaresiz kalacağız ya da bilimin ışığında tedbirler alacağız. Ya çocuklarımızı geleceksizliğe mahkum edeceğiz ya da çocuklarımıza aydınlık yarınlar inşa edeceğiz. Buradan ülkemizin bütün kadınlarına çağrı yapıyoruz. Gelin diyoruz, Halil İbrahim sofrasına hep birlikte oturalım. Bizim yolumuz da yapacaklarımız da belli. Hiçbir çocuğun yatağa aç girmediği, hakkın, hukukun, adaletin sağlandığı, herkesin tok, herkesin eşit, herkesin özgür olduğu, herkesin güvende olduğu bir düzen kurmak için geliyoruz. Ben bu duygularla tekrar 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nü kutluyorum ve buradan duyuruyorum. Başlıyoruz, az kaldı. Aydınlık günler yakın değerli arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.